Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kanalımın yeni videosu olarak oda vlogu çekeceğim. Haydi hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kapıdan girdiğimizde direkt bizi yan tarafında bir tane kocaman bir kütüphane ve kedi bekliyor. Arkadaşlar kütüphanemiz gördüğünüz gibi 1, 2, 3, bir saniye, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 kattan oluşmaktadır. Kameradan baktığım için göremedim. Burada modemimiz var. Böyle en üst katta okumalık kitaplar. Bir alt katında TYT ile AYT ile ilgili test kitapları. Altta da defter. Burada yine test kitapları, burada yine test kitapları. Küçük bir şeyler. Burada telefon, burada anahtar. Burada da telefon kılıf kapları. Burada benim testlerim var. Bunlarla ilgili de video gelecek. Hatta ilk başta tanıtayım. Türkçe 7. sınıf hız yayınları var. Sonra daha bir sürü var. Matematiğim var. Fenin var. Ve sosyalim var. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Hız yayınları. Onlarla ilgili video gelecek bir daha dediğim gibi. Şimdi burada da sulumuz falan, kameramız var canlı dersler için. Burada modemimiz var. Burada benim stokum, gazetem, şimdiki 7. sınıf defterlerim, 7. sınıf kitaplarım burada, telefon burada, kitap, burada da defterler falan var. Burada da kendim yapmış olduğum bir tane cüzdanım var şöyle. Çok güzel cüzdan. Evet. En altta da 6. sınıf kitapları, mangala, şarj aletleri. Burada da sözlükler, defterler, 6. sınıf defterleri. Burada da arkadaşlar terlikler var. Ve burada da gördüğünüz gibi bir buradaki kablo direkt şeye gidiyor bilgisayara. Öbürküsü de modem için arkadaşlar. Burada da ışığımız var. Çok ayrıntıya girdim. Neyse devam edelim. Kapıdan geldik. Sağda bu var. Onun yanında da abimin odası var. Abimle beraber yatıyoruz. O yatağın tam şurasında bilgisayar var. Üstünde iki tane şeyler var arkadaşlar. Raf. Burada kitaplarımız falan var. Araba. Şöyle. Burada yine küp var. Şey bu. Kupa. Saat. Parfüm ve bu da Lego'dan yapılmış bir araba. Bunun da ayrıntı bir videosu gelmek istiyorsanız yaptığımın aynısını yapabilirim size. Yani nasıl yaptığımı. Bütün de fotoğrafımda burada da Bluetooth'umuz var. Nasıl çalışıyor derseniz hemen şöyle çalıştırayım onu da.
Şöyle bir sesi var. Şarjı bir. İşte buradan falan ayarlayabiliyorsunuz. Telefondan Bluetooth'la gidiyor. Bunu da kapattık. Yerine de koyduk. Burada da bir tane arkadaşlar ilk başta burada fotoğrafım var. Bunun onun altında da burada bir tane yanan bir resmimiz var. Şuradaydı galiba, şey yok, buradaymış. Evet, yakıyorum ve buradan yanıyor, buradan, buradan, bu. Başka bir de şurada araba farları gibi yanan. Çok güzeldir. Plakamız da RBA 798. Evet, burada da direkt masanın orada da bu da benim kurs çantam var. Burada mouse, mousepad, kulaklık, hoparlör, monitör. Burada da hoparlörün açma kapama tuşu. Bu büyük bas hoparlörü. Bu da küçük hoparlör. Bu da ışığımız. Altta da ise kasamız, çöp kovası ve burada da kasayla ilgili şeyler var. Tam bunun yanında da dumbbelllarımız var. Peteğimiz, perde. Şurada da cam var arkadaşlar. Çok güzel bir manzaramız var. Oda vlogundan başka ev vlogu da gelebilir. Yeter ki bu videoya 2 like gelsin. Burada da bir tane koltuğumuz var. Ve bunun yanında tam burada ve kapının tam girişinde son olarak da benim yatağım var. Benim yatağımın üstünde arkadaşlar burada bir tane maymunumuz var. Onun altında da fotoğrafım var. Şöyle ekranı sileyim. Şöyle güzel gözüksün. Maymun bir burada. Şimdi de burada da kedimiz var. Burada da benim yatağım var arkadaşlar. Burada Sünger Bob ve küçük bir tane ayıcığımız. Burada saatim var. Bozulmuş. Ona bakıyordum ben de. Dedim ki bir video çekeyim. Ve çektim de arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani güzel oldu bence. Çok ayrıntıya girdim. Ev vlogunun toplam, yani bütün evin vlogunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar tam 2 like gelmesi lazım. 2 like gelir gelmez hemen çekiyorum ama tek videoda. Mesela bir videoda salon, bir videoda öbür odada falan diye. Mutfak, başka yerler, balkon falan. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşçakalın, bay bay, bizimle kalın. 2 like.